Boşver. Hadi başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben çok güzel bir arkadaşlar. Games oynuyoruz. Ee, bilmediğim bir Pokemon serverındayız. Şey, Pokemon map'indeyiz. Yanımda Gökay var. Hoş geldin Gökay. Geri geldim arkadaşlar burada.
Hoş bulduk Ahmetciğim.
Ee, şey bayağıdır da video yüklemiyorum. Kusura bakmayın. Üç tane ekmek aldım abi. Dünya benim oldu. Çekelim yoldan.
Ben şu anda adamlara dalıyorum. Gel buraya dostum. Hadi ama.
Ya direkt arkalıyorsun şimdi. No arkalink. No arka arking.
Oo, kesersem çok güzel.
Abi çok kötü ya. Direkt geliyorlar, vuruyorlar. Aç şu chest'i. Al işte. Şey var bir tek. Oltam var, adam gibi item. Ha, iyi tamam, şunu bulduk. İyi oldu. Bir tane baltam var. Bir tane pantolonum var. Bir tane de ee, oltam var. Şu an. Aa, yuh.
An
Çüş abi, siz nasıl full iron set çektiniz altınıza iki dakikada? Abi ben ortaya geliyorum, yardım eder misin?
Ortadayım kanka.
Abi geri atıp duruyor zaten. Abi. Abi lütfen atma. Abi ortadayım. Abi arkanda arkanda arkanda.
Hani?
Çüş, bir tane de benim arkamda olması lazım da. Yokmuş, gel.
Yok arkamda adam.
Bak busluyorum seni.
Pusa pusa pusa.
Vuramıyorum ki.
Helal hadi.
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 Suya atlasa keşke. Yalnız abi olta gitmiyor biliyor musun lag'dan dolayı?
Gel lan. Aha vurdum lan.
Adam niye vurmuyor ki?
Oğlum çok haklı.
Aha fena lagging. Fena. Helal.
Uuu.
Al kanka.
Assassin.
Şunu ben alayım, bunu al sen. Oh yeah.
Armorları sen giy kanka. Videodasın al.
Oğlum yok, kafalı sen al ya, boş ver. Ne olacak sanki?
Hı.
Hop, şunu at, şunu at. Bunu böyle, bunu böyle. Acaba şey ne işe yarayacak? Hani sörfüne laglı da sen neredesin? Ha gördüm. Geliyorum. Geldim.
Kanka bak ben şuraya kırıyorum, sen chest'i aç hadi.
Açmaya çalışıyorum da.
Açılmıyor, boşver gel. Ortaya gidelim.
Aynen. Bir tane e, Iron Donlu biri beni kovalıyordu.
Iron Don benim.
Yok sen değildin. Sadece Iron Don ve şeyi vardı.
Aa elmasım var kanka.
İyi tamam. Abi Wicraft'ta da lag var ya. Chest'ler de pek iyi değil.
Aynen bayağı.
Aa, tüy buldum. İki tane.
O ben de buldum. Ay yanlışlıkla çubuğumu attım.
Ay. Bana gitmemiş tamam.
Ya bakalım ben.
Gel Pokemon yerine bakak. Hastane mi burası nere? Herhalde hastanedir burası.
Değişik bir yer ya.
Ben daha önce oynadım.
Pokemon garı kaçıyor. Dur bakayım şu kafalık giyeyim. Abi yalnız şu an durumu aa, adam yokmuş tamam. Abi artık burada F üç A çekebiliriz.
Aa, onu unuttum ben.
Abi ben çekiyorum şu anda F üç A.
Ben de çekiyorum kanka.
Bir tane Golden Apple'ım var oley.
Pokemon'un arkasında chest vardı.
Bayağı bir kötüleştim ben Minecraft'ta. Çünkü bayağıdır oynamıyorum böyle adam gibi. Çünkü
Bir de Ahmet'in çarşı alındı.
neredesin oğlum sen?
Dur. Geliyorum.
Bir tane yol var ya.
Yemeğin var mı kanka? Bende az var da yemek.
Al. Evet, bende de o kadar yok.
O sağ ol.
Aa, üç, üç şeyim var. Üç tane buğdayım var. Keşke yapsaydım orada.
Bende de var üç tane buğday.
Yok yaparız.
Oğlum bu ne lan? Burada değişik değişik şekilde evler var.
O iki tane iki tane şey buldum.
Ah. Sende az var yemek.
Yo.
Bilemedim oğlum bunu. Gidelim bakalım.
Bende de o kadar yoktu da. Aa, gel. Beleş.
Oba. Gomme de bunlar kırılıyordu sanki.
Beleşçi zaga. Burada kırılmıyor bu serverda.
Kırılıyordu değil mi Gomme de adam?
Ben Gommeç'te pek oynamadığım için abi. Bilmiyorum yani. Yabancısıyım oranın. Adam gördüm. iki tane bana doğru geliyorlar.
Gel lan gel. Adam sen gel. O abi otuz, benim neden otuz bir tane seed'im var?
Bilmem.
Hı? Bir tanesini atacağım.
Abi herkes geri atıyor bu serverda var ya. Aha. Soldakine fokuslanalım.
Bence sağdaki abi, onun armor'u daha güzel.
Tamam geliyorum sağa doğru.
Oh my god.
Abi sana boost atacağım dur.
Kesiyorum ben bu adamı. Gel.
Gitmiyor ki olta.
Öl lan. Hadi ama.
Çüş geri attı seni.
Oha.
Abi takıldım.
Ananın.
Ah iyi.
Helal kanka.
Dur şunu giy.
Taş kılıcı aldım ben.
Al kanka bunu.
Diamond var mı kanka?
Yok kanka çıkmadı. Gel şurada ortada bir şey yapalım biraz.
Hı.
Ee, ekmek yapalım da.
Aynen. Sağ ol bu için.
No problem. Öp. Kaç tane? Altı tane ekmeğim var.
Altı tane benim de oldu.
Abi sağda şurada adam var gördüm az önce. Pusmuş olabilir. Gördüm yani ağaçtan ağaca atladı. Aynen. O full iron adam. Yok artık.
Üç tane adam var lan.
Abi gel arkacılık.
Abi arkalayalım da.
Ananı! Adamın enchantlı kılıcı var. Ölüyorum. Öldüm ben.
Oha.
Yerini de kesersen çok güzel olur.
Çüş çüş.
Hadi kanka.
Aman bunu alamam ki. Çok az kalbim var. Geliyor mu?
Geliyor. Yok gelmiyor.
Gelsin.
Armorları alıyor oradaki.
Çüş ya, nasıl ölmüyor bu? Aha. Yok artık. Beleşçiyiz kanka.
Şu, şu gemide bir tane daha adam vardı kanka. Gemi gibi olan yer.
Okey, ben de full iron'ım artık. Bir tane daha, bir tane diamond'ım var.
Helal.
Yalnız ben bu itemları, ben bunları yedirtmem ha kimseye.
O Master Sword mu lan elindeki?
Hele ki iron'ları. Tamam, bunlar kalsın. Şu yirmi tane ekmeğim var. Hop.
Bunlar da işsiz demek.
<laughs> Aynen bizim gibi.
Aha chestler yenilendi, koş.
Hayır, olamaz. Olamaz, kimseye vermem.
Kimse yok zaten. Benim bir tane diamond'ım vardı, o sende mi?
İyi tamam. Aynen bende kanka o diamond. İyi ya, bal çıkar inşallah.
Çıktı ya büyük ihtimalle.
İnşallah kanka, öyle demeyek de. Sonra çıkmaz falan. Mağaza. Aa, yay buldum.
Ha, bir de.
Hop. Bunu bunu. Ya. İyi, golden apple. Bir tane daha iron. Şunu şöyle. İyi, bir tane daha stick. Abi diamond çıkmaz mı hiç ortadan? Abi bu ne böyle? Aha, diamond çıktı.
Hı, diamond kılıç yap kanka.
Diamond kılıç. E, çubuk, çıbık. Hemen.
Adam geldi arkanda. Şu anda ama sana dalmıyor.
Ha, gördüm. Gördüm abi adamı, merak etme. Hemen şunları boşaltayım. Abi adam geliyorsa kanka söylersen mutlu olurum.
Yok kanka, Pokemon'un arkasındaki ağaçta. Şu anda seni gizli gizli izliyor.
Ben de hiç görmedim zaten onu.
F beşte şu anda ona bakıyorsun değil mi?
Yok şey.
Geldi geldi.
Ay ödüm koptu lan. Çok korktum. Yemin ederim tüylerim ürperdi şu anda. Yok artık.
Adama geldi diyorum, adam orada bekliyor.
Abi. Abi şu an. Aman tanrım.
Kaç kalbim var?
Bildiğin. Şu an. Oy nerede o? Bu şerefsiz nerede?
Gitti gitti.
Nereye gitti?
Bir yerlerde pusmuştu. Aha bak şu bizim ekmek topladığımız yerde.
He tamam gidiyorum. Sen kimsin beni arkalarsın la?
Bu yoldan gidiyorduk değil mi biz? Aynen.
Uf.
Uf, adam flan olmuş.
O itemları senden aldı değil mi?
Aynen. Item clean up yaptık kısacası. Hop. Gel buraya gel. Öyle kaçamazsın bana bulaşırsan. Bir de öldürüyormuş kanka. Büyük bir fail olur. Ee burada yakamazsın ezek ezek. Çüş, adamı vuramadım ya. Ama lag var.
Bu adam yakmayla uğraştığı için
Mal işte. Hem de Allah'ın malı. Gel buraya. Lütfen. Tak takıl takıttırmaya çalıştım onu da. Ya geri atıyor, geri atıyor.
takılırsa söyleyeceğim sana.
Abi
Üç kişi kaldı. Bu adamı kesersen bitmeyecek.
yani bir vs. Şimdi ben senin var ya.
Aha geri attı bunu da bir an.
Hop. Abi beni de attı işte. Abi o problem ya. Beni de atıyor. Abi ya çok kötü. Abi bile suya git ya.
Hadi hadi.
Çok kötü. Ya lag oluyor bende ha.
Helal lan.
Abi ama alabilirdi var ya beni. Çünkü şey oldu bende, lag oldu. Lag oldu. İyi iyi. Tamam. Şunu şöyle. Şunu at. Bir tane daha F N S yapayım da ben ne olur ne olmaz. Hop şunu şunu değiştir. Tamam. Tamam. üç kişi kaldık değil mi kanka? Ne kadar daha başlıyor? kırk beş saniye. Birisi team olmam lazım acil. Şunları çıkarayım.
Bakayım onlar team mi? Team değiller kanka. Bir tanesinin durumu seninle aynı.
İyi tamam.
Diğerinde deri set.
Flare'ın mı?
Deri set de team ol.
Aynen. Deri zaten adı ne?
Bad speed.
Bad Speed. Tamam. Bad Speed Team. Team.
Kanka çok yakınına da girme ama adamın.
Git. Git, sevmiyorum seni.
Pikachu git.
Git Pikachu, git Pikachu, git Pikachu.
Helal.
Seni sevmiyorum. Seni sevmiyorum, dur. Abi adam Golden Apple dedi de. Bana dalar mı bilmiyorum. Bak bak. Şüpheli hareketler de bulunuyorsun.
Git buradan. Sevmiyorum seni. Git la sen de dal. Ya git. Ay bunlar team biliyor musun?
Aynen abi.
Çüş.
Hayır ölme lan.
Yuh. Abi bak bak vuruyorlarmış gibi yapıyorlar.
Team değillermiş.
Abi okum da bitti. Gel yiyorsa gel.
Kanka diğeri geldi.
Hop. Adam itemları aldı ya.
Kaç kaç.
Nerede bu ya? Üf, lag oluyor.
Aynen.
Lag oluyor ya. Yuh. Yuh. Duruyor duruyor duruyor. Ne oluyor? Ha. Eyvallah kanka, sağ olasın.
Hadi ve G G.
G G. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Ee, gerçekten bayağıdır da video yükleyemiyordum. Minecraft oynadık. Gerçekten kusura bakmayın bunlar için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.